Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere daha önce açıkladığım off-site ads dediğimiz hani site dışı reklamlardan bahsedeceğim Etsy'nin. Bunu daha önce açıklamıştım arkadaşlar. Hani kullanmak istemeyenler hemen kapatsın demiştim. Bu konuyla ilgili daha geniş bir açıklama yapma gereği duydum. Bir tane arkadaşımız açıklamış, haklı. O bölümleri niye anlatmadın demiş, haklı. Onları da anlatalım da bu site off site reklamlarla ilgili konumuz bitmiş olsun. Şimdi arkadaşlar Etsy biliyorsunuz off site reklamlarını bize zorunlu kılıyor. Nasıl zorunlu kılıyor? Kapatmıştım birader diyorsunuz şimdi. Hani daha önce kapatmıştım diyorsunuz. Evet haklısınız, kapatmıştım. Hatta şöyle size göstereyim. Gördüğünüz gibi benim Shop Manager'ımda Settings bölümüne tıkladığım zaman burada Offsite Ads dediğim zaman tıkladığım zaman gördüğünüz gibi ben bunu 31 Mayıs'ta kapatmışım. Bununla ilgili de bir video çekmiştim. Bu video bakın şurada ne diyor arkadaşlar? Etsy sizin yerinize dış sitelerde reklamlar veriyor diyor. Ve buralardan trafik alıp sizin dükkanınızdaki ürünlerinizin satmanıza yardımcı oluyordu. Nerede yapıyormuş? Google, Facebook, Instagram, Pinterest ve Bing'de. Ve bunun için de %15 bir reklam ücreti ödeyeceksiniz demiş. Şimdi arkadaşlar bu %15'lik oranı hemen bir açıklayayım. Bakın arkadaşlar Etsy'nin hemen bu konuyla ilgili yayınladığı bakın Help sitesinde bakın Marketing Promotions ve Etsy Marketing'de bu Etsy off site reklamların nasıl çalıştığı ile ilgili size bir şeyler söylemiş. Hemen aşağı iniyorum. Çok alakasız yerlere de geçiyorum arkadaşlar. Boş boş açıklamayalım. Şimdi arkadaşlar diyor ki biz size diyor Google ve Facebook gibi birçok sitede diyor yardımcı oluyoruz diyor. Reklamlarınızı yapıştırıyoruz diyor. Ve bu reklamları seçerken arkadaşlar kesinlikle sana sormuyor. Yani diyor ki senin atıyorum 100 tane ürünün var. En çok satan 15 ürününü sen mesela Etsy'nin içerisindeki reklamlarda seçebiliyorsun. Ama burada seçemiyorsun. Ben diyor istediğim reklamlardan birini alırım diyor. İstediğim ürünlerinden bir tanesini alırım diyor. Hangisinin daha çok sattığını ben karar veririm diyor. Tamam, buna da okey diyoruz. Ve bakın arkadaşlar aşağı doğru indiğimde burada bir açıklama var. Bu açıklamayı yapmam gerekiyordu sizlere. Hemen yapalım. Diyor ki eğer arkadaşlar 10.000 doların altındaysan diyor sen burada ben diyor seni buradan da %15 diyor her diyor yaptığım diyor reklamdan diyor parasını alırım. Reklamdan parasını alırım derken şu. Atıyorum 50 dolarlık bir ürününüz var. Bu 50 dolarlık ürününüzü Etsy Facebook'taki reklamına koymuş. Reklam vermiş sizin adınıza. Ve insanlar da buna tıklamış ve senin ürününü satın almışsa o zaman bu %15'i ödüyorsun. Dashboard'unuzda bu zaten yazıyor. Evet diyor benim tarafımdan, benim yaptığım reklam tarafından alındı diyor. Bunu diyor düşerim diyor. Tamam, buraya kadar anlaşıldı. Ve bunu istiyorsanız bakın 10.000 doların altındaysanız bu konuda reklam vermekle ilgili bir Zorunluluğunuz yok. Bu 10.000 dolar nedir? 10.000 dolar ciro neden bahsediyor? Son 365 gün. Son 365 gün yaptığın ciro 10.000 doların üzerindeyse ki zaten 10.000 doların altında pek bir şey kazanmıyoruz. Yani olabildiğince 10.000 doların üstünde cirolar yapacağız 12 ayda. Ben diyor bu zaman diyor sen bunu diyor kapatabilirsin diyor. Nasıl? İşte gördüğünüz gibi geldim buraya settings'ten gördüğünüz gibi offsite reklamlar dedim. Kapat kardeşim dedim. Bunu kapattı. Yeni dükkan açılanlar için söylüyorum. Kapatmak isteyenler için söylüyorum. Bunu kapattık ama ben buna kapatmayı tıkladığım zaman bakın 05.31.2020'de kapatmışım ama bu 06.31.2020'ye kadar hala benim reklamımı vermeye devam etti. Yani kapattığınız zaman anında durmuyor bunlar. O yüzden arkadaşlar kapatmayı düşünen arkadaşlar olabildiğince hızlı kapatsınlar bunu. Şimdi eğer diyor sen 10.000 doların üstüne çıktığın zaman diyor ben buradan diyor senin diyor her ürününden diyor %12 almaya başlarım diyor. Bakın %15'i geçtik artık sana diyor bir indirim yapacağım diyor. %12 almaya başlayacağım diyor. Çok güzel ama bunun yanında burada açıkladığı bir şey var. Sen diyor 10.000 doların üstüne çıktığın zaman diyor sen şu geldiğin dükkanında bunu kapatıyorsun ya arkadaşlar. Sen bunu kapatsan da ben otomatikman açıyorum diyor. Artık öyle bir dünyan yok. Öyle bir şansın yok bana karşı diyor. Gördüğünüz gibi o yüzden zorunlu diyoruz buna. Şimdi arkadaşlar burada bir konu daha vermiş. Burada yüksek meblağlı ürün satan arkadaşlara söylüyorum. Bakın diyor ki hiçbir zaman diyor size söz veriyoruz diyor. Reklamlarımız diyor bir order başına yani bir sipariş başına 100 dolardan fazlasına geçmeyecek. Diyelim ki sen 3000 dolarlık bir ürün satıyorsun. Bakın hemen yazıyorum mesela 3000 dolarlık bir ürün satıyorsun. Çoğumuz satmıyor böyle bir ürün. Diyor ki arkadaşlar %12'si ne ediyor bunun? 360 dolar. Ben diyor 3000 dolarlık bir ürünü satarken 360 dolar kazanmayacağım diyor. Bu 360 doların üstünü çizeceğim, 100 dolar yazacağım diyor. Yani 100 doları geçmeyecek benim reklam gelirim diyor. Bu da ne kadara denk geliyor arkadaşlar? Yani 1000 dolarlık bir ürün sattığımız zaman %12'si 120 mesela. 1000 dolarlık bir ürün sattığımız zaman 120 dolar almayacağım. Çizeceğim bunun üstünü 100 dolar alacağım diyor. Onu da şurada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Never exceed 100 dolar diyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar burada aslında çok mantıksız olduğunu ben söylemiştim. Ben bunları olabildiğince yeni açılan dükkanlarda kapatıyorum. Ha, ama diyorsunuz ki ben yeni açılan bir dükkanım arkadaş, ben zaten satışım çok az. Hani biraz en azından satışımı arttırayım ilk başlarda diyorsanız bunu bir reklam gideri olarak görebilirsiniz. Bu konuda bir sıkıntı yok. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Ben şunu düşünüyorum. Etsy daha önce bu reklamları veriyordu arkadaşlar. Daha önce de veriyordu. Geçen sene de veriyordu. Ondan önceki sene de veriyordu. Hatta 7 sene 8 sene önce de veriyordu. Ama bunları mesela Google'ın ürün reklamlarında veriyordu. Buralardan gelen satışlardan bizden hiçbir zaman bir para kesmiyordu. Sanırım Nisan ayında bu şeyi geçirdiler arkadaşlar. Nisan ayında başlattılar bu reklam olayına, dış sitelerdeki reklam olayına. Nisan ayından beri de böyle bir şeyleri artık kesmeye başladılar. Birçok Etsy dükkan sahibi bu konuda çok muzdarip. Çünkü hangi ürününe reklam yapıldığını bilmiyor. Çoğu insan şu ürün mesela Etsy'nin içerisindeki reklamlarda seçebiliyorsunuz. Burada seçemiyorsunuz.
Gibi gibi. %12'yi de çok büyük bulanlar var benim gibi. Gördüğünüz gibi reklam verdiğim siteler Google, Facebook, Instagram, Pinterest ve Bing'de vereceğim diyor. Gördüğünüz gibi bu reklamlar opsiyonel mi değil mi konusuna da burada açıklık getirmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 365 günde 10.000 doların altında yaparsan git diyor bunu diyor kapat diyor arkadaşım diyor, kapatabilirsin diyor. Şurada diyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi altında yapıyorsan gidip diyor istiyorsan diyor bunu diyor kapatabilirsin diyor. Ama diyor 10.000 doların üstünde yaparsan diyor sen bundan diyor kusura bakma diyor seve seve zorunlu olacaksın diyor. Ve sana da diyor %3 indirim yapacağım, %12'den keseceğim artık diyor. Her ay satışlarını kontrol edeceğim ve 10.000 doları geçtiğin zaman diyor seni diyor otomatikman offsite reklamlarına katacağım diyor arkadaşlar. Allah razı olsun, burada da demiş ki nasıl kapatabilirsin demiş. Bunu biliyorsunuz bulmak da sorundu. Etsy'ye giriyorsun, Shop Manager'a giriyorsun, Settings'ten offsite reklamlarını kapatabiliyorsun diyor arkadaşlar. Burada da şöyle bir şey demiş arkadaşlar. Şuraya şöyle koyu harflerle yapayım arkadaşlar. Demiş ki eğer demiş sen burada demiş başka bir satıcının ürününe tıklayıp müşterin gelirse sen buradan demiş bir ücret ödemeyeceksin demiş. Çok da inandık diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir şey daha var açıklamam gereken. Diyor ki eğer diyor bir alıcı bir reklama tıklarsa ve buradan diyor senin dükkanına girip birkaç tane ürün alırsa diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi 30 gün içerisinde ben bunların hepsini diyor offsite reklamların içine koyacağım diyor. Hatta şurada şöyle bir şey var. Offsite bakın arkadaşlar bir alıcı offsite reklamları tıkladı ve daha sonra 30 gün içerisinde bu ürünlerden bir tanesini alırsa diyor ya da bakın purchase from burada onu da açık bırakmış. Yani hangi ürününü aldığını da bilmiyoruz. Yani herhangi bir ürününü alırsa bunların hepsi diyor sana fatura edilecek diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.